Merhaba arkadaşlar.
Kemal, orada senden biraz ders almam gerekiyor Kemal.
<laughs>
Çünkü böyle oluyor. Parmaklarım böyle oluyor oynarken ya.
Beni almadın mı?
Sırf bunun için yaptım biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Sırf bunun için yaptım ya.
Aha.
Görüyor musun bak? İşte bu be.
Ne? <laughs> Enerjik oluyor. Beni fark ettin mi? Hep bir enerjim böyle kalkıyor. <laughs>
Altında bez var.
Hayır hayır bez.
Altına bez bağlıyorsun. Altına bez bağlıyor. Kemal altına bez bağlıyor.
Bir tık daha yetenekli adamlar mı?
Ne? Şimdi öyle demeyiz.
Ulan!
Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Arkalandılar. Can bu kadar abi. Eline koluna sağlık.
Aa! Kendine misin oğlum işte Allah. <laughs>
<laughs> Ulan ne güzel, ulan ne güzel gidiyorduk.
Hızlı. Bu saatten sonra hızlı.
<laughs> Ne güzel gidiyorduk ya. <laughs> Hadi bay bay falan. <laughs>
Aha.
Ya bu hep böyle mi olacak gibi bir sistemde bulun la otur oyununu oyna dedim ben de yani. Nedir yani? Bu hep böyle gelmişsin Amerika'dan buraya turnuvaya bir de şey yapıyorsun. Laf ediyorsun yani, anladın mı? Orada böyle bir tartıştık falan.
Ninja ile tartıştın turnuvada.
Evet, evet, tartış Evet, bayağı tartıştık. Otur oyununu oyna dedik. Kardeşim burada yediğin içtiğin arkanda yani. Her türlü her hizmeti alıyorsun.
Allah Allah. Adam oradan dert etti acaba iki yüz üç yüz bin abone oldu.
Gelmişsin bir de laf ediyorsun, anladın mı server'lara? He, aynen ondan sonra zaten patladı gitti çocuk ya ondan sonra. Herhâlde o sıkıntıyı bir yaşaması lazımdı.
E sen burada bu adamı çıkartmış adam har harbiden ha.
O benim hayat dersi verdim diyebilir miyiz?
Vallahi onu düşündüm.
Aynen öyle. <laughs> Ninja'nın otobüsünden enerji içeceği almıştık hatta hediye, onu içiyorduk.
Aha.
Ben de diyorum ki "Circle help us a lot." diyorum yani "We got U S" falan diyorum işte. "E, e?" falan yapıyor böyle. Mikrofonu uzatmış. "E, ha?"
Biri tık.
Eee, e tamam da yani.
Ne? O ne şimdi programdayız burada. He, ne ya?
<laughs>
Vücudunda en gurur duyduğun bölgen hangisi ve neden? Bir, iki, üç.
Herkes aynı olmasın, değiş.
Abi avcıda
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ben değişiyorum.
Ne oluyor? Bir dakika bir dakika.
Ne oluyor?
Runi yettim.
Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Arada kaldım, arada. Kameram açıktı değil mi burada?
Tabii. Şöyle baktım dedim acaba daha ne figürler olur. Biraz daha sürse keşke. Bu hayat ikimiz için edilir inşa. Bak.
İnşa bak benimle savaş.
Ah.
Oo. Oo. Ekipmanım falan yoktu. Gayet fakirdim.
Bize öyle bir şey geldi abi.
Ben bilmiyorum. Bana böyle bir bilgi gelmedi. Ben bilmem.
Lan bizi mi dolandırıyorlar?
Bugün için. Bugüne hazırlandım. Ve ilk maçımı seninle atıyorum. Benim ilkim oldu.
Abi vallahi ilk <laughs>
Abi zaten çıktıktan sonra freedom diye bağırıyorsun ya.
Oraları.
Cezaevinden çıkmış gibi bir şeysin çünkü.
Değil mi? Harbi öyle baba.
Yani bizim otel zaten muhteşem var.
Ha, aynen.
Asıl otelde eğlence var. Bence hemen gelmen lazım.
Eee. Tavayla vuracağım, tavayla döveceğim, tavayla.
Tava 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 tava.
Tamam. Woohoo! Hadi bakalım bebeğim. Woohoo! Şimdi gel. Woohoo! Aynen öyle yani.
Ben, ben görmedim.
Yani.
Yani o pinge rağmen.
O pinge rağmen.